Hepinize merhaba. En son çekiş kuvveti ve frenleme mesafesini konuşmuştuk. Çekiş kuvveti ve frenleme mekanizmasını konuşmuştuk. Bugün fren mesafesini biraz konuşalım. Fren ve duruş görüş mesafesini kısaca konuşalım. Fren mesafesi taşıtın sürücüsünün frene baş, bastığı andan itibarenki süreci tanımlar. Ve D B veya D S ile gösterilir. Eğer taşıtın son hızı sıfır ise durmuş durumdadır. Bu durumda D S olarak ifade ediyoruz. Eğer belirli bir son hızı varsa buna frenleme mesafesi diyoruz. Yani bir taşıtın V bir hızı var. V bir hızından hızı V iki eşittir sıfır olma durumuna D durma, bir V iki hızına gelme durumuna ise frenleme diyoruz. Ve genel formülümüz şu. Yol adezyon katsayısı, fren verimliliği, yuvarlanma direnci artı eksi G. Burada hızın birimi metre bölü saniye. Bu fren e, yol adezyon katsayısı.
Ve fren Fren verimliliği taşıtın teknolojisine bağlı, taşıtın frenlerin mevcut durumuna bağlı ve yine taşıtta A B S fren sistemi var mı yok mu, bu tür faktörlere bağlı olarak sıfır ile bir arasında değişiyor. Yol adezyon katsayısı ise yine e, taşıtlar, taşıt tekerlekleri ile yol üzerindeki sürtünmeye bağlı bir e, katsayı. Bu da sıfır ile bir arasında değişen bir faktör. E, taşıtlarda A B S fren sistemin olması bu kilitlenmeyi önlüyor. Yani frenleme sırasında tekerlekler kilitlenmiyor ve bu da e, yol adezyon katsayısını daha yüksek değerde kalmasına sebep oluyor. Eğer A B S sistemi frenleme sırasında devre dışı kalırsa yol adezyon katsayısında düşmeler meydana geliyor ve burada fren mesafesini uzatıyor. Bu eğim, boyun eğim, eğer taşıt aşağı doğru gidiyorsa eksi, yukarı doğru gidiyorsa artı olarak boyun eğimi alıyoruz. F R L ise yuvarlanma direnci katsayısı. Frenleme sırasında veya durma sırasında hız değişken. Hız değişken olduğu için F R L de değişken.
Peki F R L değerini nasıl hesaplayacağız? F R L formülünde V yerine V bir artı V iki bölü iki yazıyoruz. Ve birimi metre bölü saniye. Bir de duruş görüş mesafesi var. Biz bunu S S D ile ifade ediyoruz. Bir sürücünün bir engeli gördükten sonra fren yapmaya karar verdiği andan itibaren duruncaya kadar aldığı, duruncaya kadar geçen sürede taşıtın aldığı e, mesafeyi gösteriyor. Evet, buraya geri dönelim. V iki eşittir sıfır ise bu D S oluyor. Buna D şu an B diyorum. Bir V iki var. Ee, çarpı V bir kare artı V iki kare bölü iki G formülümüz burada geçerli. V iki eşittir sıfır ise evet, bu S S D. Buradaki mantık şu: taşıt e, sürücü frenleme yapasıya, frene basasıya kadar, fren uygulas-, uygulayıncaya kadar bir T kadar süre geçiyor. Bu T kadar sürede taşıt hareket ediyor V bir hızıyla. Ve bu T için iki buçuk saniye e, E, AASHTO tarafından iki buçuk saniye kullanılması öneriliyor. K G M ise, Karayolları Genel Müdürlüğü ise iki saniye değerini kullanıyor. Ve burada bu formüllerde V'nin birimi her zaman metre bölü saniye. V iki sıfır değil de bir V değeri ise bu şu anlama geliyor. Sürücünün hızını V birden V ikiye kadar e, düşürmesi için geçen sürede alınan yol. Ama tabii ki bunun başında şu e, V bir çarpı T de varsa frenlemeye karar verdiği andan itibaren alınan mesafeyi de ekliyoruz bazen. O yüzden e, e, mesafeyi nereden tanımladığımız önemli. Frenleme başladığı andan itibaren mi? Frenlemeye karar verildiği andan itibaren mi? Burada şu formülün ikinci kısmı frenlemeye başlandığı andan itibarenki me- mesafeyi gösteriyor. Formülün ilk kısmı ise frenlemeye karar verildiği ve fren yap frenlemeye karar verildikten sonra fren uygulanıncaya kadarki geçen T süresinde alınan mesafeyi gösteriyor.
Yani V iki eşittir herhangi bir V değeri ise biz buna S S D demiyoruz da toplam mesafe diyoruz. Taşıt V bir hızıyla giderken sürücü fren yapmaya karar veriyor. T saniye kadar sonra frene basıyor ve ondan sonra da hızını V ikiye düşürüyor. Bu sırada da taşıt bir mesafe alıyor bu frenleme esnasında ve bu da bu şekilde ifade ediyoruz. Bir de bu e, formülün biraz daha basitleştirilmiş hali var. Pratik fren mesafesi. Biz, biz teorik mesafede R A ihmal ediyoruz. Yani aerodinamik direnci ihmal ediyoruz. Pratik mesafede R A artı R R L ihmal. Yani yuvarlanma direncinde ihmal ediyoruz. O zaman formülün ikinci kısmı e, ne hale geliyor? D diyorum. V bir kare eksi V iki kare bölü iki G artı eksi G. Yani e, yuvarlanma direncini de ihmal ettik. Burada şöyle bir e, kolaylaştırma da yapılabilir. Eğer e, yol adezyon katsayısı ve fren verimliliği hakkında bir bilginiz yoksa bunu da bu çarpımı da sıfır nokta otuz beşte kabul edebilirsiniz. Böylece pratik fren mesafesi e, daha da basitleştirilmiş oluyor. Eğer yuvarlanma yol adezyon katsayısına fren verimliliğini biliyorsanız doğrudan kullanabilirsiniz. Eğer bilmiyorsanız, bunlar hakkında bir değer elinizde yoksa formülü bu şekliyle de e, kullanabilirsiniz. Benim bugün için anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler.